Evet arkadaşlar. Merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız. Vallahi bizler iyiyiz çok şükür arkadaşlar. Yaramaz bir şeyimiz yok. Yorulduk. dört beş gündür de video çekemedik. Arıyorsunuz, soruyorsunuz. Sağ olun, var olun. Video bekliyorsunuz. Girdim ahıra. Şöyle bir video çekeyim diye geldim de. Bizim bu kızımız boğaya gelmiş arkadaşlar.
Alp'in annesi.
Alp'in annesi. Burada olaylar çok karışıktı. Düzelttik biraz durumu çok şükür. Bizim besiye ayırdığımız yedi tane buzağlar vardı ya, onlar zapt olmuyor arkadaşlar. Biz boşa demiyoruz Angus güç, Angus sağlık diye. Bu hayvanları zapt edemedik biz. Bak hala bağırıyor. Buradan gelmiş altından altından bağırıyor. Zaten yağmur da durmuyor maşallah. Her gün yağmur yağıyor. Yağmura devam. Çamura devam. Bu kızımız da boğaya gelmiş arkadaşlar. Bunun kokusuna oradaki bizim yedi tane yetişkin, erişkin danalar tav oluyor. Duramıyorlar yerlerinde. Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Üç tanesi çıkmış, kaçmış. Onları yakaladık. Buraya geri kapattık. Çok şükür. Herkül de bu kızımızı tohumlayacak arkadaşlar bugün inşallah. Maşallah. Herkül de bu ne oldu arkadaşlar bu ya? Bu ne oldu bu? Besi, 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 besi diyorsunuz ya, alın size besi arkadaş. üç ay önceki haline bir bakın şu hayvanın. Veya iki ay önceye gidin. üç aya gitmenize gerek yok. Çok uzağa gitmeyin. iki ay önceki Herkül'ün zaten hemen hemen her videomuzda Herkül var arkadaşlar. Kanalımızdan iki ay önceki videoya girin. Oradan şu hayvana bir bakın. Bir de bugünkü haline bakın. Sonra besi nasıl yapılırmış, besi nasıl olurmuş görün arkadaşlar. Şimdi bu besiyi niye konuşuyorum ben? Bana besi soran çok oluyor. Besiyi nasıl yapacağız? Nasıl besliyoruz? Adam on kilo arpa veriyorum diyor. Daha ne vereyim diyor ya. Ya on kilo arpa yiyen hayvan her türlü etlenir arkadaşım. on kilo arpa yiyen hayvan her türlü etlenir. Başka bir şey vermene gerek yok zaten. Bir hayvan on kilo arpa yiyorsa o hayvan etlenir.
Angus. Ah, bunlar da Angus'un yavrusu arkadaşlar. Bunlar da erişkin olmuş, yetişkin olmuşlar. Bunlar artık, bunlar da aşıma çalışıyorlar. Biz Angus diye boş edemiyoruz. Angus eşittir sağlık arkadaşlar. Angus eşittir güç. Angus eşittir verim. Angus eşittir dayanıklılık arkadaşlar. Her şey var. Ne ararsan var Allah'a şükür. Bu hayvanların bu kadar güçlü olmasının tek bir sebebi var. Babalarının Angus olması. Allah sizi inandırsın. Yani üç tane hayvanı bırak, üç tane, bir tane yamanın hakkından gelemedik arkadaşlar. Bir tane yaman bizi mındır mındır oynattı ahırın içinde. Buzağları satma kararım da benim çok doğru arkadaş. Yani satmazsak biz bunların hakkından gelemeyeceğiz. Şimdi süt fiyatları çok konuşuluyor. Süt fiyatları çok ucuz arkadaşlar. Süt fiyatları çok ucuz kaldı. Biliyorsunuz biz sütçülük yapmıyoruz. Sütle işimiz yok bizim. Bizim derdimiz et. Şimdi sütçü olsam ben ne yapardım? Bilmiyorum sizin kafanıza yatar mı da ben sütçü olsam inekleri yemden keserdim. İnekleri kaba yem ağırlıklı beslerdim bizim beslediğimiz gibi. İnek yirmi litre süt veriyorsa on litre süt verirdi. Yavrularına da emzirirdim arkadaşlar. Herkül git oğlum. Bak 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 gitti bak. Koş koş koş. Koş yürü. Bak kaçtı. Kaçıyor. Yavrularına içirirdim arkadaşlar. Şimdi buzağıya sütü içirince ne oluyor? Buzağı sütü içince güzel gelişiyor arkadaşım. Buzağıya biliyorsunuz biz yem vermiyoruz. Gerçi şimdi veriyoruz. İlk başlarda vermiyorduk. Hiç yem vermiyorduk. O zaman da çok güzel oluyordu buzağlarımız. Şimdi de güzel oluyor. Yani süt eşittir yem arkadaşlar. Hayvan yem yiyeceğini süt içsin, et olarak size geri döner. Şimdi biz buzağlara kaç satıyoruz? kırk bin liraya satıyoruz. kırk bin liraya satıyoruz buzağı. kırk bin lira. Of, paraya bak. dört ton süt parası arkadaşlar.
dört ton mu ödüyor kırk bin liraya süt? on lira olsa tonu on bin lira. Aynen kırk bin lira dört ton süt parası arkadaşım. Yani sütü sağmazdım ben arkadaşlar, sütçülük yapmış olsam. Şu anda süt sağma işini bırakırdım. İnekleri de rahatlatırdım. Hayvanları da doğal beslerdim. Yemi de keserdim. Hayvanların midesi de bir rahatlardı. Hayvanda da hem sağlıklı olurdu hem de verimi artardı arkadaşlar. Süt üreticisinin Allah yardımcısı olsun. Şu anda süt çok ucuz. kırk iki sent arkadaşlar. Dünyada böyle bir fiyat yok. Dünyada en ucuz süt fiyatı herhalde Endonezya. Orada da altmış yetmiş sent falandır herhalde. Hatice git kızım. Git. Ha, erkeğin biri daha geldi. Bak Alf geldi arkadaşlar. Bu da Hatice. Git kız. Git yürü. Hatice de benden uğraşıyor arkadaşlar. Ha, Mete al şu Hatice'ni oğlum başımdan ya. kırk iki sente süt mü olur ya? Avrupa'da herhalde iki, iki, iki dolar falan Amerika'da. Burada kırk iki sent arkadaşlar. Çok ucuz. Ben olsam sağmazdım yani. Besiciler zaten para kazanıyor maşallah. Besi para ediyor, et para ediyor. Et para ettiği sürece de besicilik para kazanıyor arkadaşlar. Yeme de zam geldi. Yemin çuvalı olmuş dört yüz lira.
Baba.
Arpa alırız, arpa yediririz. Ne yapalım arkadaşlar? Yem yedirmeyiz. Arpayla devam ederiz. Bizim için sorun, sıkıntı yok. Ha oğlum.
Baba. Ekip, ekibe iki kişi daha katıldı. İki uzak.
Ekip, he, bunlar işte oğlum şimdi onlar dışarı hepsi bunun peşindeydi şimdi. Herkül, Herkül başını bekliyor oğlum onun.
Abo onlar olsaydı
Saatini bekliyor.
O kaçacağını gidiyor.
Saati geldi mi onu tohumlayacak oğlum o.
Baba.
Ha oğlum.
Karadağ var ya.
He.
Aa, o da babası kılıklı.
Öyle mi? <laughs> Mete de hastaydı arkadaşlar. Bir iki gündür bir gün biraz yattı, rahatsızlandı da iyileşti maşallah oğlum. Ayağa kalktı.
Yattım tabii.
Değil mi oğlum? Kalktın değil mi?
Yatmam ben.
Yatman mı?
Ha.
Bir gün yattın ya oğlum.
Yatarım da çok.
Aha. <laughs> Karadağ'a bak, Karadağ.
Ne kara olan o.
Kara olan he.
Herkül bu tarafa doğru geliyor.
Ana.
Herkül'ün bizden işi yok oğlum. Herkül geziyor.
Her onun işi var.
Herkül biraz daha koruyor gibi yavruları. Aynen.
Beni arıyorsunuz arkadaşlar. Çok sağ olun.
Arkaya gitti bak.
Bana danışıyorsunuz, soruyorsunuz. Biz bildiğimiz her şeyi anlatıyoruz. Kimseden bir şey saklamıyoruz. Bilgimizi de esirgemiyoruz.
Üretim yapmaya çalışıyoruz. Bizim gibi üretmeye çalışan insanları da çok seviyoruz arkadaşlar. Bugün Mersin'den bir abim aradı. Allah ondan razı olsun. Diyor ki Rahmi diyor, gözlerim bozuldu diyor senin videoları izlemekten diyor.
Geliyor.
Ben de diyor yapacağım diyor. O da biz işte doğudan düve alıyormuş, etlendirip satıyormuş. O da şimdi düvelere tohumlayacak arkadaşlar inşallah. Angus'tan tohumlayacak. O da inşallah verim alır. Bak şu Hatice'ye bir bak Hatice'ye.
Maşallah.
Mete git lan yanına oğlum. Boyunuzu bir ölçeyim ne kadar olmuş. Mete'nin Hatice'si arkadaşlar bak ne kadar olmuş bak.
Benim yarım kadar.
Bu Monika yap sen.
Kaç aylık Mete bu şimdi?
Monika mı ya?
Hmm. Yedi aylık.
yedi aylık oldu mu?
Altı altı.
Ne? Altı işte ya.
Tam gününü söyle oğlum. Ne zaman doğdu? yedi Aralık'ta mı doğdu bu?
He.
yedi Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran.
Benim yarım kadar.
altı aylık oğlum, altı buçuk aylık. Arkadaşlar şu buzağı Mete önünden çekil de görek. Bu buzağı altı buçuk aylık.
Sen bir de Monika göster.
Bu ne biliyor musunuz? Bu süt işte, süt.
Tank bu tank. Ben
Bak beni de yiyor bak. Bu, bu süt arkadaşlar, süt.
tank bu tank.
Bu süt olmasa bu buzağı böyle böyle koca kafalı olmaz arkadaşlar.
Tank tank bu tank.
Karadağ'sı.
Şunun arkasını bir döndür bakayım oğlum.
Hatice.
Arkasından belli ya.
Dön kız. Dön.
Gel kız.
Bu dişi arkadaşlar, dişi bu dişi.
Gel kızım.
Bir de dişi.
Gel gel anam. Gel kızım buraya. Gel.
Angus artı süt. <laughs> Hoppala hop.
Ha baba kesesini gördün mü?
Angus artı süt arkadaşlar bak.
Kesesini gördün mü Hatice'm?
Kısası mı çıkmış? Bu boğaya gelecek oğlum iki ay sonra.
Şöyle şöyle olmuş bak.
Ha.
Şöyle olmuş.
<laughs> Arkadaşlar Angus artı süt eşittir Hatice.
Eşittir güç.
Bak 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 maşallah bak. Altı, altı buçuk aylık arkadaşlar.
Enerji patlaması.
iki yüz günlük yok bu hayvan. iki yüz günlük ya var ya yok.
Enerji patlaması ya.
Yani ne diyeyim abi, ne diyeyim ya, ne diyeyim, ah maşallah.
Hoppala hoppala geliyor.
Baba.
Efsane. Babasının kızı.
Baba.
Ha oğlum.
Ben bunun altı buçuk aylık olduğunu bilmesem e, baktım mı böyle sekiz dokuz aylık dişi
Babasının gülü.
Hmm.
buzağı görüyorum ben.
Evet.
Ne oldu?
Arkadaşlar biraz da sitem edeyim ben şimdi. Siteme geldi sıra. Videolar beş bin kişi izliyor, izliyor videoyu mesela beş bin, altı bin, yedi bin izlenmemiz var. yüz beğeni var, yüz elli beğeni var.
Takip yok.
Bak, hatta bak videomuz bilmem yüz, yüz altmış öyle bir şey izlendi. Bak yüz binin üstünde.
yüz otuz.
Hmm.
yüz otuz bin izlendi. Kaç?
Evet.
Kaç?
Bin like geldi.
Kaç like?
Bin.
Dinleyip mi geldi bilmiyorum ki, öyle bir şey. Yani arkadaşlar izleyip izleyip gidiyorsunuz.
Yaklaşık bin.
Canınız sağ olsun, izleyin ama bir beğeni atın, abone olun. Ben ben YouTube'un ne olduğunu bilmiyordum.
Sorunu
Yeni öğrendim. Yani orada beğeni çok olursa, yorum çok olursa etkileşim daha çok oluyormuş.
Bizde
Video daha çok kişiye ulaşıyormuş. Yani ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar çok faydamız olur arkadaşlar insanlara. Zaten bizim YouTube'dan bir gelirimiz olsun diye bir beklentimiz yok yani. YouTube'dan biz, biz para mara almıyoruz. YouTube'dan gelen üç beş kuruş para zaten bir çuval iki çuval yem parası. Onu da hayrımıza dağıtıyoruz arkadaşlar. Hayır ediyoruz yani.
bak böyle alttan gıdığı sallanıyor.
Yani ne bileyim altı bin izlenme oluyor. yüz beğeni oluyor.
Alttan gıdık sallanıyor.
İzlenme oranımız da çok iyi. İzliyorsunuz. Dinliyorsunuz. Sağ olun. Ama sizden bir ricam, videolara beğeni atın arkadaşlar.
Of.
Zor bir şey ama biraz.
Baba göster kesesini istiyor.
Neyin kesini göstereyim oğlum?
Hatice'm.
Niye göstereyim attığın kesini?
Şöyle olmuş şöyle.
Çorba çıkmış ya.
Hmm.
Boğaya gelecek oğlum bu.
Şöyle micikleri de biraz uzamış, şu kadar olmuş miciklerde.
Öyle mi?
Hmm.
Hmm.
Bu da büyüyünce annesi gibi doğuracak da buzak olacak.
Besi işine gelince arkadaşlar, besiyi de kafanıza takmayın. Yani bu hayvanı beslemek için alim olmamıza gerek yok yani. Bu hayvan, bu hayvanın özünde ot var arkadaşlar. Bu hayvanla, yani bu hayvanın beslenmesi çok basit ya. Bunu beslemek için bizim profesör olmamıza, veteriner olmamıza veya ne bileyim böyle yem yapmamıza, rasyon yapmamıza falan gerek yok.
Bak.
Bu hayvanın doğasında ot var. Bu hayvan otu yerse beslenmiş olur ya.
Bak bu da bunun arkası.
iki iki daha dört. Bizim bu sistemde biz yavruya çalıştığımız için bizim için bu anaç hayvanlarımız ot yiyorlar. Besiye aldığımız hayvanlarımız da tohum yiyorlar arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Yani arpa otun tohumu, arpanın sapı da ot yani. Ya besi için arpa veya kesif yem, şey fe, fenni yem arkadaşlar. Fenni yem veya arpayla biz besi yapıyoruz. Hangisi ucuzsa onu alıp onu yediriyoruz.
Kaba yem artı tohum. Yani tohum da protein olduğu için tohum kilo yapıyor.
Baba.
Et yapıyor, kas yapıyor. Otta da karbonhidrat olduğu için hayvanın beslenmesini sağlıyor. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Bak Karadut ne yapıyor?
Yani ben takip ediyorum bazı arkadaşları da bana yazıyor. Abi rasyon ne? Besi rasyonu. Besi rasyonu arkadaşlar arpa, sınırsız melas, sınırsız ot. Benim besi rasyonum bu. Başka bir şey yok. Bak yem yediriyorum. Şu anda besi yemi yediriyorum. Besi yemini daha ucuz aldığım için arpadan besi yemi yediriyorum. Besi yemi arpadan pahalı olursa arpa yediririm. Yani benim için fark etmiyor. Sınırsız melas, sınırsız saman, sarı saman veya yonca samanı az bir şey. Yonca samana da gerek yok. Sarı saman, sınırsız melas, beş altı kiloda arpa yediriyorum arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok.
Kuyruğun kalınlığına bak. Kavuşmuyor elim, kavuşmuyor.
Kuyruk kalın değil mi?
Bu ne diyor? Alttan da ısıtmalıymış.
Hmm.
Bak, bak, bak.
Ah yattı Hatice.
Gördün mü kesesini?
Yorulmuş.
Hatice yattı.
Kesesini gördün mü o zaman?
Gördüm he.
Mici beyaz.
Mici beyaz. Altı buçuk aylık Hatice işte bu da.
Ama ay gibi. Bir ay.
Hı?
Ha, geliyor geliyor.
Ay gibi biraz.
Kim geliyor?
Geliyor, geliyor. Gelsin, gelsin.
Kim o?
Kim bu?
Monika, gel.
Monika mı? Gel kız Monika.
Gel, gel. Monika. Çamurlarda gezmiş bak, çamur. Çamuruna bak.
Anlattığım gibi arkadaşlar besi çok basit. Bizim damızlık işi daha basit. Ama ben bile yılıyorum ya. Aa, bugün yıldım arkadaşlar. Bugün inanın yıldım yani. Beni mahvettiler, perişan ettiler. Mındır mındır oynattılar.
Oynattı.
Peşlerinde. Ha, şurada ipek var, gösterecektim de.
O oynattı. Yaman tek başına oynattı.
Hmm, Alf de emiyor bak arkadaşım. Ha. Olay bu. Bütün mesele bu. Bak. Bunun yavrusu bu. Allah izin verirse bu hemen. Dana da Alf. Alf de burada kaldı zaten. Takipçimiz satın aldı Alf'i. Bir sene sonra Alf bu Herkül kadar olacak arkadaşlar. Herkül de kafayı gözü çamura sokmuş.
Daha büyük o.
Şimdi gene çamur dersiniz. Bu hayvan bunu kendini kendine yapmış arkadaşlar.
Baba.
Şu inekteki çamurda bu atladığı için çamur olmuş. Bu değil de bu da atlamadı. Bu atlayınca bir kere atlar bırakır arkadaşlar.
Baba.
Ha oğlum.
Bak.
Bana yaklaşmış şey.
Senin omzunda oğlum Herkül zaten.
Ben bir elli beşim.
Bak yok. Bak Herkül. Bak Herkül'e baksa abinin omzundan büyük.
Önemli olan boy değil oğlum. Boy olmasın zaten, şu kalınlık oğlum, kalınlık. Çapı.
Boy değil kilo.
He.
Baba.
Boya değil kiloya bak.
He oğlum.
Boyu var. bir elli var mı?
Evet.
Baba.
Hatta daha fazla mı olur?
Baba.
İki ay önceki yayınladığımız videolara girin arkadaşlar. Şu Herkül'e bir bakın.
Baba.
Nasıl etlendiğini görürsünüz. Ben besi yaptığım zamanlar canlı kilo aylık yüz on kiloyu gördüm arkadaşlar. Bir ayda bir hayvanın üstüne yüz on kilo canlı ağırlık aldığını gördüm. Şahit oldum yani. Ee, hayvan dört yüz kilo canlı ağırlıktan sonra eğer ırk bir hayvansa çok hızlı büyür arkadaşlar. Herkül git oğlum.
Baba.
Git gelme git. Ne oldu?
Bak boya değil kiloya bakacağım.
Ne oldu oğlum?
Değil mi?
Ne oğlum?
Boya değil kiloya bakacağım.
Evet. Ah. Mete yumurta get de koyak hadi.
Yumurta koysa dur.
Al gel yumurta bak koyak duracak mı?
Ya zaten yumurta var.
Al gel koş. Bir tane getir, kırmayız oğlum. Şurada bakalım koyacak duracak mı? Al gel.
Neyse durur zaten.
Bir tane yumurta getir koş. Dur lan. Dur. Hay maşallah oğluma ya. Bir bakalım arkadaşlar, yumurta koyuyorlar ya. Yumurta duruyor sırtında. Daha Herkül'ün ama var. Herkül'ün daha bir iki ayı daha var. Bu daha etlenir arkadaşlar. Git oğlum git, bana gelme git. Şimdi bu düve burada boğada ya arkadaşlar. Sinirli Herkül. Yanına fazla yaklaşmayayım. Aa bak şu da üç buçuk aylık falan herhalde. Bu kim bu Rüzgar? Hah. Bana soruyorlar. Ne oğlum, o tarafı göstermiyorum oğlum. Bu tarafta şey var ya, çamur var ya. Çamuru saklıyoruz oğlum. Ay maşallah. Ah.
Kafaya bak baba asıl sen.
Ah arkadaşım ah. Ha oğlum.
Baba.
He.
Tavuk yumurtası buldum.
Fark etmez oğlum, getir.
Yumurta yumurta.
Bakalım bakalım duracak mı Herkül'ün sırtında yumurta.
Bir de çat diye bir düşüyor.
Herkül daha etlenecek arkadaşlar, daha var.
Yanına.
Daha arkası yeni yeni doluyor bunun. Ver bakalım. Aha durdu arkadaşlar.
Ya dur. Bak al.
Düşmez oğlum, korkma.
Ya bak. Bak dur ya annem kızar sonra.
<laughs> Neye kadar oğlum annen?
Kızar kızar. Al.
Niye kızsın oğlum? dört beş tane daha getir şuraya koysaydık birkaç tane.
Oynattırıp duruyor. Oynattırıp duruyorduk. Al ya. Anladılar böyle tamam.
Anladılar mı oğlum?
Ha git git.
Al da iç hadi.
İçmeyeceğim.
Niye iç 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 oğlum?
E sen iç.
<laughs>
Vereyim de içecek mi?
Ne?
Vereyim içecek mi?
Vay Herkül'üm vay. Vay oğlum vay. Vay.
İçiyorsun.
Vay aslan parçası vay.
Sırtına yumurta bile durdurtturuyorsun lan.
Ee, şuna bir bak, çamura gitmiş, kafayı gözü sokmuş da ne hallere gelmiş. <laughs>
E bana sen bir de Alp'e bak. Alp de aynı.
Laf lafı valla arkadaşlar açıyor, dağıtıyor, konu dağılıyor. Kusura bakmayın. Konunun birini yarım bırakıp diğerine geçtiysem kafamız dalgın bu ara biraz bizim de. Kurbanlık da satıyorlar arkadaşlar. Kurbanlıklar da bitti, bir şey kalmadı.
İki tane.
Kaç tane?
İki tane.
İki tane mi kaldı?
Ha, iki tane.
İki tane kaldı arkadaşlar. on üç tane kurbanlığımız vardı.
Bak o da
Allah'a şükür on bir tanesini sattık. İ- İki tane kalmış.
onlar da kim biliyor? Bak, hani şu baştaki simentelinin yanında düşen var ya.
Herkül.
Bak hayvan işlemiyor, işlemiyor.
Ne işlemiyor?
Baksana hayvan kıpırdamıyor.
Ben çıksam bunun üstüne beni taşır mı ki acaba?
Bilmiyor.
Böyle. Dur lan, dur. Böyle dur, dur.
Onlar da arkasında.
Bakın arkadaşlar şu şu bu ne zaman doğdu la? Ocakta mı doğdu Rüzgar?
Ee, aynen.
Şu kırmızı olan ocağın sonu falan herhalde arkadaşlar yani. Şubat ayında falan doğmuştur herhalde.
yirmi altısı falan herhalde. Öyle bir şey olmuş.
Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. dört aylık falan şu arkadaşlar. Şu da dört aylık. Bunların yaşı aynı. Bunlar ergen olmuş. Bunlar işte Angus artı süt arkadaşlar. Buzağı, buzağı beslemekte böyle işte. Biz buzağı da böyle besliyoruz. Süt içtiği için bizim buzağlar böyle çok şükür iyi oluyor arkadaşlar. Video uzamış iyice.
Baba.
yirmi dört dakika olmuş arkadaşlar. Vallahi konuşacağım şeyler vardı, unuttum. Ne konuşacaktık biz bilmiyorum ki.
Baba.
Ha oğlum.
İnek var ya.
Heh.
Onun içi şöyle olmuş parmak kadar. Ha şöyle.
Nasıl olmuş?
Parmak kadar. Böyle sallanıp sallanıp duruyor.
Ne bici?
Hı.
Niye öyle olmuş?
Bilmiyor bak böyle ya. Pip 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 sallanıyor böyle.
Hı. Allah Allah.
Hı hı, baba.
Heh.
Şu ikisi yer değiştirmiş bak.
İpek kızımız da maşallah iyileşti arkadaşlar.
Satılmayanlar falan gider biliyor.
Hı?
Satılmayanlar gider biliyor.
İpek kızım.
E o baktım gerildi böyle put diye.
Ne yaptın kızım? Gel bakayım. Dün gene çok yağmur yağdı arkadaşlar. Gene sel geldi dün. Gene ortalık sel oldu.
Kurumadı ya. Ne güzel bayağı kuruduydu. Yine sel oldu ortalık arkadaşlar.
Bak baba.
Ha oğlum.
Ha hayvan yatışa bak. Aa.
Ha bunlar da kurbanlıklar arkadaşlar. Ha bak burada yatıyor.
Baba. Bak yer değiştirmiş.
Bu satıldı. Bu satıldı.
Ya bak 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 bu satılmadı. Bu beyaz.
Ha bir bu beyaz kaldı.
Ha bak bir de bu.
Bir de bu kaldı arkadaşlar. İkisi kaldı. Bunların hepsini sattık çok şükür. on üç taneydi. on bir tane kaldı. Onlar da Allah'ın izniyle satılırlar değil mi oğlum?
Baba.
He oğlum.
Şu yaman var ya şu yaman.
He.
Abo. Bir oradan çıkıyor bir buradan çıkıyor.
Yamanın hakkından gelemedik arkadaşlar. Ben şimdi buraya giriyorum, bana vuruyor bunlar.
Baba.
He oğlum.
Şunlardan daha fazla yamandan uğraştık. Yamanla uğraştık.
Evet.
Baba.
Küçücük.
Ördekler de geliyor.
Nasıl geliyor?
Tavuğun altına ördek koyduk ya.
He, yumurtadan çıkacaklar değil mi?
Hı.
Kurban Bayramı'nda mı çıkacak bunlar?
Hı hı.
Arkadaşlar o iki tane kurban onlara satılırsa eğer on tane kurbanlık keseceğim ben inşallah. Tek başıma Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bayramda yorulacağız biraz ama
Hadi hayırlı.
ben kurban kesmeyi çok seviyorum. Her bayramda kesiyorum, Allah'a şükürler olsun. Eşin dostun kurbanını da kesiyorum arkadaşlar. Hayrına. Ücretsiz, parasız. Zaten parayla bana kimse hayvan kestiremez arkadaşlar. Para karşılığı yapmam ben o kesim işini.
Bak.
Hayrımıza kesiyoruz yani. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geleni.
Bak gidiyoruz gidiyoruz kesiyoruz kesiyoruz. Baba.
He.
Şimdi bak köye girdik mi bir daha çıkamıyoruz.
<laughs> Köye girdik mi çıkamıyoruz arkadaşlar. Baştan bir giriyoruz. Kese kese gidiyoruz değil mi oğlum?
Bak en az o iki saat falan eve giremiyoruz.
Ama iki saat mi? Akşama kadar oğlum, ne iki saati?
Bir de buradakileri saymasak baba.
En az. Bak buradakiler saymıyor.
He.
Sonra
Arkadaşlar kurban kesmeye başladık mı kimin kurbanı varsa hayrımıza kesip kesip geliyoruz her kurbanda. Bu sene kendi hayvanlarımızı keseceğiz inşallah. Allah izin verirse on tane buradan düve keseceğim ben inşallah.
Baba.
Bir günde kesebiliriz inşallah. He oğlum?
Bak bir de bazı bazılarınkini de ayırıyoruz kemiklerinden.
He. Yeter.
Bazılarına dörde bölüyoruz, gerisini yapıyor. Öyle.
Hayvan piyasası da çok pahalandı arkadaşlar. Şimdi bu ayar danalar pazarda elli bin lira şunlar. elli bin lira isteyen var. kırk beş elli bandında satılıyor, alınıyor.
Ya ne bileyim vallahi maşallah subhanallah çok bereketli iş arkadaşlar ya. Allah bin bereket versin, biz kazandık. İnşallah siz de kazanırsınız. Yapmak isteyen çok. Benim bana ulaşan yani sayısı onlarca arkadaşlar. Beni arıyorlar, soruyorlar.
Bak yumurtaya sıcaktım.
Hı, kırma oğlum.
Ne?
Saman fiyatları da bu sene çok iyi arkadaşlar. Tarlada bin lira, bin elli, bin yirmi beş öyle fiyatlar konuşuluyor. Bu sene saman bol. Bu sene hayvancılık yılı arkadaşlar. Hayvanlara gene Allah'a şükür olsun bedava bakacağız yani. Bizim hayvanlar günde yirmi tane saman yese ne yapar? kırk liraya alsak sekiz yüz lira mı yaparlar? <laughs> Günde sekiz yüz lira gelirler arkadaşlar.
Baba.
İçine iki kilo da ayçiçeği küspe satarız.
Bin lira.
Hı. Günlük bin lira, bin iki yüz lirayı mal ederiz arkadaşlar günlüğümüzü.
Baba.
Ha oğlum.
Geçen aylarda biz bir mal hesap yaptık. bin altı yüz lira mıydı neydi? Bilmiyorum.
Arkadaşlar yarım saat olmuş video. Kapatalım videoyu.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Dostça, sağlıcakla, hoşça kalın arkadaşlar. Allah da bu işi yapan herkese şöyle şöyle buzağlar nasip etsin, yavrular nasip etsin inşallah. Bol bol kazanın arkadaşlar.